Herkese yine güzel bir İstanbul gününden merhaba. Evet, Ağustos'un son haftasındayız. Artık bahçe bayağı bir sona doğru yaklaştı. <clears throat> Ömür bitiyor yavaş yavaş. Ben de çok kısa bugün bir video çekmek istedim. Bu geçen gün babamın tohuma ayırdığı patlıcan bayağı bir büyüdü. Evet, domatesler artık yavaş yavaş sona geldi. Karpuzları da hemen hemen hepsini topladı babamlar. Evet, biberlerimiz. Ben koparayım. Ama çok lezzetliler. Evet, bugün dede torun günü oldu. Çağan'la beraber. Mısır mı kopartıyorsun? Ne oldu lan? Hadi kopart, bir tane kalmış zaten. Dede de kopartmamış onu senin için. Hadi geç kopart onu. Böyle aşağı doğru çek bunu. Çek bunu aşağı doğru. Çek. Aferin sana be. Bunları toplayacağız biraz sonra. Yine maşallah bayağı var. Kapyalar var.
Buradan ısı. Dedi ısı kakat.
Yine hem kızaran biber hem yeşil olanlar.
Dedi çit.
Burada da aynı. Evet, bahçe herhalde muhtemelen 2 haftaya falan bitecek. Burada kış karpuzları var. 3-5 tane vardı. Burada 2 tanesi. Başka karpuz kaldı mı? Yukarıda bir tane var. Evet, bugün bir de birazcık incir toplayacağız. Olanları.
Bozulmuşlar.
He. Olsun artık.
Yenir gene de.
Bak ben de bunları.
Olmuş mu onlar oğlum?
Al işte. Yumuşacık.
He?
Yumuşacık.
Tadı yoktur ama.
Olsun.
Ye bakalım işte.
Şunları tut.
Ye bakalım.
Bal gibi bak.
İyi. Tatlıysa iyi.
Çok güzel.
Oğlum
İncir isteyenleri bekliyoruz arkadaşlar. Dalından buyursun gelsin. Afiyetle yesin. Sapıyla mapıyla yeniyor vallahi. Şunu yere koyayım. <clears throat>
öbür tarafı geçsek, kelle çeksek onlar da var. Gelir mi? Geçelim mi?
Geçelim. Şimdi biz şu yan tarafa geçeceğiz. Oradan devam edeceğiz.
Gel Çağ.
Çağan gel. Evet, şimdi yan tarafa geçiyoruz. Oy. Burada yeni salatalıklar var değil mi baba?
Ne?
Yeni salatalıklar var.
Yeni bunlar da. Yeni yeni döküyor.
Hı.
Vardı döken ya.
Var, bunların hepsi salatalık olacak.
Bak orada var. Çiçeğin sağ tarafında. Çiçeğin sağ tarafı. Sağda sağda. Bak sağda. Bak.
<laughs> Göremedim.
Göremedim mi?
Yok. He şu. Hepsi olacak zaten ya.
Ya bunlar yeni ektim ben ya.
Hı hı. Hadi Çağan gel.
Utanmışlar ama. Gel. Babanın arkasına.
Burada da fasulyeler ve bamyalar vardı. Onlar da bitti. İlk gruplar. Sonra belki yine eker babamlar.
Tamam gel.
Oo maşallah. Burada tele de gerek yok.
Şimdi Bunlar yenmez oğlum.
Yenir ya. Bakma öyle şey olduğuna, sert olduğuna. Yeniyor muymuş?
Yeniyor ama.
<laughs> İlla o şafı çıkana kadar beklemeye gerek yok canım.
Esas yenecek incir hangisi biliyor musun?
Hı.
Bu.
Baksana oturduğumuz yerden.
Kuru incir.
Ha.
Temizlemek, yıkamak lazım onu.
Onlar çok şey olmuş ya. Düşüp kalmış. İlk zaman görseymişiz. O işte bak bu bal. Vallahi arkadaşlar kimse beklemesin. Herkes gelsin. Dalından koparsın yesin. Bize gönder demeyin. Zaman olmuyor. Ciddi ciddi gelin. İsteyen adres de vereyim. Gelsin istediği kadar koparsın. Böyle bitiyor dalından. Ulan rüzgar. Valla biz burada herhalde bugün bir 10-15 kilo toplayacağız. Küçük bir tane şey getirmiştik. Poşet. Ama o poşet yetmeyecek.
Ye.
Tamam. Biz buraya bir çıkarsak şimdi küçüklük yıllarımı hatırlayacağım. Orada, o dalda yok da şurada çok var.
Bu şey. Aydın incir.
Aydın inciri değil mi? İyi ki aşılamışsınız. Tamam, biz incire dalmaya devam edelim. Ve yine bahçedeyiz. İncirleri bayağı bir kopardık. Burası da artık domatesler toplanacak. Tekrar son bir kazan yapılacak. Bayağı bir domates var yine burada maşallah. Fasulyeler de artık sonu toplanacak.
Evet. Taze taze afiyetle yiyeceğiz. Ayçiçekleri de çok güzel oldu bu sene. Geçen sene de güzel olmuştu. Babam tohumunu sürekli şey yapıyor. Alıyor. Ben şimdi bir iki tane yemiştim. İçleri böyle. Şu. Çok güzel. Biraz daha kuruması lazım ama. Şu an yaş. Şöyle. Şu. Evet ve size sürpriz. Bahçenin bu bölümü bitti. Artık üzerindeki son birkaç tane domates toplanacak. Ondan sonra bunlar da köklenecek. Sonra ben yine burayı süreceğim. Valla bu sefer daha çok süreceğiz. Ve <clears throat> üzerine biraz da toprak alacağız dışarıdan. Çünkü yıllardır aynı toprak. Hep sürüle sürüle. Maşallah çok güzel mahsul veriyor da. Bunlar bizim emektar elmalarımız. Elma ağacımız. Bu da yeni elma. Yeni elma bence çok güzel. Bir tane yedik kütür kütür. Daha büyüyecekler bunlar. Kocaman olacak. Tavuklara da bakalım. Ondan sonra uzatmadan kapatayım. Evet, burada lahanalar var. Burada yine maydanozlar. Bu sene lahanalar erken olacak gibi. Göbek yapmaya başladılar bile. Neredeyse. Damlama sulamasını verdi babam. Onlar akıyor. Şuradan su kaçırıyor galiba. Onu söyleyeyim. Burada da karnabaharlar var. Kışa hazırız yani. Üzümler de çok olmadı bu sene. Böyle kelek.
Evet, bu erikten bir sürü kavanoz çıktı. <clears throat> Burada da kışlık odunlar. Tavuklar ne yapıyorsunuz? İyi, biz de gezmeye geldik. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz tavuklar. Evet, bahçedeki son durum bu şekilde. Ben çok daha fazla uzatmadan bir tane de ağzıma incir atarak, incir nereden çıktı? Üzüm atarak da kapatayım. Bu da saksıda. Burası da sera. Kışın çok işe yarıyor ama. Tamamdır. Herkese yine çok güzel bir hafta diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah dileyene daha güzelini versin. Yani atlatarak seyrediyorsanız da abone olsanız çok mutlu oluruz. Evet, 1000 aboneye yaklaşık 780 kişi falan kaldı. Kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere. İyi haftalar. Derken son bir sürprizi göstereyim size. Sürpriz demeyeyim buna. Denk geldi bak. Komşumuzun koyunları. Cüneyt abinin koyunları. <clears throat> Otlamaya gidiyorlar şimdi. Vallahi ben de diliyorum. İnşallah bizim de olur bunlardan. Cüneyt abi de koyayım videoya. Kolay gelsin Cüneyt abi. İyiyim, siz nasılsınız? Evet, bu sefer de koyunlarla kapatalım. Görüşmek üzere.